Başkan Yardımcısı Berrin Dinç.
Herkese merhaba. Öncelikle tüm katılımcılara ve tüm iş kadınlarına merhabalar diliyorum. Çünkü gerçekten güven çok önemli. Öncelikle mesela kuaförümüze güveniriz, kendimize emanet ederiz. Eşimize güveniriz ve bir mutluluk beraberine gelir. İşte benim yaptığım da iş, sigorta acentesine güvenmemiz gerekir ki emanet evimiz olsun, malımız olsun, daha rahat, sağlam bir şekilde güven teşkil etmesi açısından. Burada biz özellikle kadın katılımcıları görünce gerçekten evet, çok fazla mutlu olduk. Çok teşekkür ederim. Ben Türkiye Sigorta Acenteleri Derneği Başkanı olarak her zaman söylüyorum ki sigorta, sigorta acentesinden alınır. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz biz de sizi.
Tekrar tebrikler.